Değerli dava arkadaşlarım, bizi bu güzel günde buluşturan Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun. Hala buradayız. Her türlü engele, her türlü tuzağa, her türlü iftiraya rağmen biz hala buradayız. Ve dimdik ayaktayız. Allah'ım sana şükürler olsun. Neden hala buradayız biliyor musunuz? Çünkü arkamızda dağ gibi duran milletimiz var. Bundan 3 yıl önce İYİ Parti'yi bu aziz millet kurdu. İYİ Parti'yi çocuğunun okul derdine düşmüş anneler, borç batağında kaybolan babalar kurdu. İYİ Parti'yi traktörüne mazot, toprağına tohum alamayan çiftçiler, siftah edemeyen esnaf kardeşlerim kurdu. İYİ Parti'yi eve ekmek götüremeyen emekliler, geçinemeyen asgari ücretliler kurdu. İYİ Parti'yi AK Partili dayısı olmadığı için mülakattan elenenler, üniversite mezunu işsizler kurdu. İYİ Parti'yi son bir umutla memleketten ümidini kesmiş, hayalleri çalınan gençler kurdu, gençler kurdu. İYİ Parti'yi hayatın her alanında horlanan, şiddet gören, öldürülen kadınlar, oyun çağında gelin edilen, tacize, tecavüze uğrayan kız çocuklarımız kurdu. İYİ Parti'yi iki yumruk arasına sıkıştırılan bu vatanın has evladı Kürtler kurdu, Zazalar kurdu. İYİ Parti'yi Ali dedi, Hızır dedi diye, Atatürk'ü sevdi diye din düşmanı ilan edilenler kurdu. Din düşmanı ilan edilen canlar kurdu. İYİ Parti'yi Mustafa Kemal de benim, Fatih de benim, Osmanlı da benim, Cumhuriyet de benim, kutuplaşmaktan, iteklenmekten bıkan, bunların hepsi benim diyen mahallesizler kurdu. Aziz milletim, bu partiyi biz kurmadık. Bu partiyi siz kurdunuz. İYİ Parti sizindir. İYİ Parti ezilenlerin, horlananların partisidir. İYİ Parti özgürlük diyenlerin, huzur diyenlerin, mutluluk diyenlerin partisidir. İYİ Parti milletin ta kendisidir.